Normalde Almanca'da sadece akuzatif olup Türkçe'de farklı olan birkaç fiil var size öğretmek istediğim. Fragen. Fragen Türkçe'de birine sormak diyoruz. Fakat Almanca'da birini sormak gibi oluyor. Anlamı birine sormak oluyor. Ich frage dich. Sana soruyorum. Darf ich dich etwas fragen? Sana bir şey sorabilir miyim? Fakat birini sorabilir miyim dersek ne yapacağız? Burada da fragen nach oluyor. Edat alıyor. Edat almazsa asla biriniz ya da bir şeyi soramazsınız. Ich möchte dich nach meinem Bruder fragen. Sana kardeşimi sormak istiyorum. Ya da der Lehrer fragt mich nach dir. Öğretmen bana seni soruyor. Ya çünkü okula gelmiyorsun kaç zamandır. Bunun dışında hassen var. Hassen senden diyoruz Türkçe. Senden nefret ediyoruz. Almanca ise seni nefret ediyorum gibi oluyor. Ich hasse dich. Warum hasst du mich? Neden benden nefret ediyorsun? Ich hasse dich, senden nefret ediyorum. Treffen. Treffen, jemanden treffen. Normalde sich treffen mit, biriyle buluşmak. Jemanden treffen de oluyor sadece. Also sich ve mit olmasa da olur. Ich treffe mich heute mit meinem Bruder. Ich treffe heute meinen Bruder. Ich habe heute in der Stadt deinen Bruder getroffen. Çarşıda senin kardeşine denk geldim. Rastlamak ya da buluşmak anlamında. Also, ich treffe dich heute um 2 Uhr am Bahnhof. Bugün 2'de seninle Bahnhof'ta görüşüyoruz gibi oluyor. Treffen auf var. Bu da yine auf unterschiedliche Menschen treffen dediğimizde ise farklı insanlara denk gelmek, rastlamak, onları görmek anlamında.